Sen de bir dönem bu Zokora ile yaşadıkların, yurt dışında da benzer örnekler var. Irkçılıkla suçlandın. Ya bu Emre ırkçılık yapıyor dendi senin için. O dönem çıktın, cevap verdin. Ama bu işler üzerinden bayağı bir zaman geçti. Şimdi de genel olarak dünyada da böyle bir refleksi görüyorsun. Kendi yaşadıklarını ve futboldaki ırkçılığa bakış açın, yorumların neler duymak isteriz.
Ha, tabii bizim şimdi dünyada bununla alakalı tabii ki gerekli çalışmalar zaten yapılmalı. Yani dünyada ırkçılık dediğinizde akla gelecek bir ülke yani Türkiye değil. Bunu insanların kabul etmesi lazım ama biz ülkede ne yazık ki ufacık problemleri bile çok fazla büyüttüğümüz için ben bunu sanki bizim ülkemizde de bir ırkçılık varmış gibi bir algı yapılmaya çalışıldığını düşünüyorum. Kendimle alakalı da bununla alakalı cevaplar vermiştim abi. Yani orada gerekli şeyleri söylemiştim. Takımlar arasındaki rekabetlerde oyuncular kurban ediliyor. Oyuncular kullanılıyor.
Oradaki yargı süreci bitti mi bu arada Emre?
Yöneticiler tarafından kullanılıyor.
Zokora ile olan dava bitti mi?
Yo, devam ediyor. Devam ediyor.
Devam ediyor.
Devam ediyor. Mevzu biz olunca devam eder yani. Problem yok. Emre olunca yargıya taşınır sahanın içindeki her şey. Çok da problem değil.
Orada ne oldu? Konuşmak ister misin onu? Bir basın toplantısı yaptın.
Yo, basın toplantısında detaylıca konuştum.
Detaylıca anlattın sen. Ben ırkçılık yapmadım dedin.
Ya ırkçılık içimde hissetmediğim bir duygu yani. Kimseye de bunun hesabını vermek zorunda değilim. Allah'tan başka kimseye de bunun hesabını vermem. Eğer ırkçılık yapıyorsam veya yaptıysam zaten bunun bana hesabını Allah soracaktır. Benim endişe edebileceğim tek bir şey de budur. Bundan dolayı da endişe etmiyorum. Niye? Çünkü içimde barındırmadığım bir duygu. Bunu çok samimi bir şekilde o dönemde de dile getirmiştim. Yani ben bazı şeyleri mahşeri vicdana bırakmış durumdayım. Çünkü bu ülkede veya genel anlamda dünyada yani adaletin olabildiğince olduğunu gördükten sonra yani bir beklentim yok. İnsanların beni öyle bilmesi veya böyle bilmesi, iyi bilmesi, kötü bilmesi çok önemli değil. Ben kendimin ne olduğumu biliyorum. Yani başkalarının benim hakkımda ne düşündüğünü çok fazla önceden kafama takıyordum ama şu an bir değeri yok. Yani beni Allah en azından bilsin. Bu duyguyu içimde barındırmadığımı ki biliyor beni yaratan o. Onun dışında çok önemli değil.
Bir